Yerli boyuna götür.
Yerli boyun mu? Tepede ne işimiz var?
Beni oraya götür. Beni oraya götür.
Hayatım, geldik işte. Yaşarım. Yaşarım.
Beni anneme götür. Beni anneme götür. Beni oraya götür. Bir yerli boyuna. Yerli boyuna götür beni. Yerli boyuna götür beni. Yerli boyuna götür. Yerli.
Geldik.
İndir beni.
Allah aşkına Yaşar. Niye geldik buraya? Ne işimiz var burada?
Beni götür.
Yerli boyun burası mı anne?
Evet.
Rüzgar çok olduğu için mi yerli boyun diyorlar? Çok güzel burası. Evet.
Geldim. Geldim.
Ah hayatım, seni bir anlayabilsem, seni tanıyabilsem. Onca sene geçti evleneli. Hala seni tanımıyorum. Bana hiç bahsetmedin. Hala da bahsetmiyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Ben senin eşinim. Derdini paylaşmak istiyorum. Niye bana güvenmiyorsun? Yaşar. Yaşar. Bir kere yüzüme bak, bir kere. Bir kere de ne var, ne oldu hayatım de. Bir kere insan yerine, eşin yerine koy. Yüzüme bak, yüzüme.
Gidin buradan. Gidin. Gidin. Beni yalnız bırakın.
Olur mu öyle şey? Olmaz, tek başına nasıl bırakırım seni?
Gidin buradan. Gidin.
Hayır, asla seni burada tek başına bırakmam.
Gidin dedim size.
Hayır, hayır.
Git. Git.
Pekala, kendin istedin. Tamam. Hadi çocuklar, gidiyoruz. Yürüyün, hadi.
Ama babam?
Yürü, bırakın ne yaparsa yapsın. Benden günah gitti. Yeter artık.
Geldim. Geldim anne. Anam. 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 Geldim. Geldim anne. Anam. Ben geldim.
Oğlum. Yaşarım. Ananı bırakıp nereye gideceksin? Gitme. Gitme. Beni yalnız bırakma. Gitme yavrum. Beni kimlere bırakıyorsun? Gitme. Beni yalnız bırakma.
Bırak o parayı.
Gitme.
Ben kararımı verdim ana. Anladın mı, gideceğim. Çekil git başımdan. Rahat bırak beni. Ya sen de rahat edeceksin. İlçedeki huzur evine vereceğim. Orada kalırsın. Halis abinin annesi de orada kalıyor. Kadın ne güzel yaşıyor. Hem orada bir sürü arkadaşı var. Sonra sana bir sürü bakanın olacak. Üzülme sen, tamam mı? Dert etme. Ben de bir sene sonra gelirim. Hı?
Peki. İyi. Madem öyle istiyorsun. Git. Sen de haklısın. Ama senden bir şey isteyeceğim.
Tabii yaparım. Söyle ana.
Gitmeden önce beni yerli boyuna götür.
Hı. Yerli boyuna mı? Ya ne yapacaksın yerli boyunda be ana?
Beni oraya götür. Beni oraya götürürsen gitmene izin veririm.
Bir şartla. Aşağı deredeki tarlayı satarsan o zaman. Ne diyorsun ana? Satalım mı? Şimdi bu paralar vize parası. Ee, bana para da lazım ayrıca. Oralarda aç, sefil mi kalayım? Gönlün razı olur mu? Ne diyorsun, anlaştık mı? Ha?
Tamam. Peki.
Yarın arkadaşlara bu parayı vereyim. Sonra beraber gideriz, tamam mı?
Tam iki milyon. E, yarın da tarlayı satılığa çıkaracağız. Benim iş tamam arkadaşlar.
Ne güzel.
Vallahi annemin hır çıkaracağını zannediyordum ama maşallah gıgı bile çıkmadı. E ben daha çıkartayım da biraz avunsun garibim.
Hmm, tamam.
E vizeler çıktı mı arkadaşlar?
Vizeler? Ha, yarın şehre gidiyoruz. Sıkıntı yok, sen o işi olmuş bil kardeşim.
Tabii tabii.
İki hafta sonra da Hollanda'da sarılarla birlikteyiz. Sen şimdi ananı dağa mı çıkarıyorsun, ne yapıyorsun yap. Gerçi bana kalırsa bırak kendi haline, ne varsa görsün.
Göksel doğru söylüyor be Yaşar. Bir de onun sıkıntısını mı çekeceksin? Bir ayağı çukurda zaten. At gitsin. Şimdiye kadar gün yüzü gösterdi mi sana? Kaç senedir bakıyorsun.
Tabii oğlum lan. Kurtulsana şundan. Sana ayak bağı olmaktan başka ne işe yaradı? Çöz kurtul şu bağdan.
Şimdi beni bekliyor. Ben gidip götüreyim. Siz beni bekliyorsunuz değil mi?
Tabii kardeşim.
Tabii.
Anca beraber kanca beraber.
Tamam.
Biz buradayız. Sen git ananın gönlünü hoş et.
Hı hı.
Gezdir dolaştır. Biz burada bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ya sağ olun be arkadaşlar. Size olan borcumu nasıl öderim ben?
Yani Yaşar'ım bak, eğer parayla ilgili bir sıkıntı varsa para sende dursun.
Yok canım. Ya size güvenmeyeceğim de kime güveneceğim hem?
Eyvallah, eyvallah.
Annem de beni bekliyor. Ben gideyim. Hasan abinin motorunu almıştım. Onunla götüreceğim annemi.
Tamam, tamam kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Hadi bakalım.
Kızım sen de babanı kızdırma.
Tamam anne ama ben ne yapayım? Nereye götürüyormuş anasını?
Yerli boyuna.
Nereye nereye?
Yerli boyuna.
Nasıl? Rahat mısın annem?
Oraya niye götürüyor ki?
Merak etme, düşürmem seni.
Bilmem.
Ya dağ başında ne işin var anne ya?
Yerli boyuna gidiyorsa bir bildiği vardır herhalde.
Yerli boyunmuş falan. Öf anne ya.
Halini gördün mü? Pek de solgundu.
Ee, biricik evladı hayırsız çıkarsa.
Bir çıkarı olmasa asla götürmez onu oraya.
Yerli boyun yerli boyun. Ne yapacaksan burada? Başladı yine mızmızlanmaya.
Ana kuzusu. Oğlum, oğullar analarına bakmaz, analar oğullarına bakar.
Ya yatalak olmasaydı çok şey yapardım ama.
Sen bitmişsin oğlum. Senden ne köy olur ne de kasaba.
Allah'ım onu affet. Affet onu. O cahil Allah'ım. Hatasını anlayacak. Onu affet Allah'ım. O benim oğlum. O benim bir tanecik oğlum.
Ya sen ne sayıklıyorsun ya?
Affet onu Allah'ım.
Kafayı mı yedin?
Affet.
Ee Zeliha Hanım, seni mi bekleyeceğiz burada? Sana arkadaşlar bekliyor dedim. Duymuyor musun?
Yaşarım oğlum. Sen git. Git sen.
N- ne?
Git sen. Git. Beni burada bırak.
Ya demek öyle. Ne yapacaksın burada? Ölmek mi istiyorsun?
Yaşar, sen var ya süzme salaksın be kardeşim. Sen gençliğini anana bakıcılık yaparak mı tüketeceksin be?
Öl o zaman öl. Allah'ım ya. Ne yaparsan yap. Seninle uğraşamam, anlıyor musun? Yeter artık. Bıktım senden.
Oğlum. Yaşarım.
Düş yakamdan yeter. Ne de senden çektim? Nedir bu ya? Yemeğini veririm. Kucağımda bebek gibi taşırım. Ömrümü sana harcadım. Ya duygu sömürüsü yapma ya. Anamsın diye kölen mi olacağım senin? Ben de hayatımı yaşayacağım, ben de. Bırak benim yakamı. Hayatımı yaşamak istiyorum. Gitmek istiyorum buralardan. Gitmek. Anladın mı? Umurumda değil. Öl. Öl.
Yaşar. Oğlum. Geleceksin değil mi? Beni burada bırakma. Ey güzel Allah'ım. Onu affet. Affet Allah'ım. O bilmiyor. O anlayacak. Onu affet Allah'ım. Affet Allah'ım. Gelecek o. Anasını bırakmaz benim oğlum. Geri gelecek. Geri gelecek Allah'ım. Ne olur affet. Affet onu Allah'ım. Affet.
Ahmet, Göksel de Cevat neredeler?
Bırak o serserileri ya.
Neredeler Ahmet? Gelmediler mi?
Buradalardı. Çıkıp gittiler, epey oluyor.
Nereye gittiler?
Ne bileyim ben ya, onların bekçisi miyim Allah Allah.
Seni de mi Hollanda'ya götüreceklerdi? Anlaşıldı anlaşıldı. Seni de keklemişler. Kaç paranı kaptırdın onlara?
İki milyon.
İyi o zaman. Üzerine oh, güzel bir soğuk su iç. Geçmiş olsun. Kör müsün oğlum sen? O iki hergelenin dolandırıcı olduğunu fark edemedin mi? Dolandırıcı oğlum onlar, dolandırıcı. Milleti Hollanda'ya götüreceğiz, vize alacağız diye kandırıyorlar. Civar köylerde dolandırmadıkları adam kalmamış. Heh. Bizim köyden de seni keklediler ha.
Küpeleri de çıkar. Bunlar yetmez. Başka yok mu?
Bir de kefen param var. Başka da param yok.
N- Nerede?
Ben onları cenazemi kaldırsınlar diye biriktirdim.
Nerede?
Orada, orada dolapta.
Vah garibim vah.
Affet Allah'ım. Onu affet. Affet. O daha çocuk. O, o daha çocuk. Onu affet. Beni burada bırakmayacak. O benim oğlum. O benim bir tanecik oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.